Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, 13 Ekim 1923 tarihinde Ankara ilimiz Millet Meclisimizin almış olduğu karar neticesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti olarak kabul edilmiştir. İstiklal mücadelemizin merkezi karargahı olan ve milli iradenin temerküz ettiği en önemli nokta olan Anadolu'da milli mücadelemiz sırasında en önemli nokta olan Ankara'nın başkent olması son derece önemlidir. Coğrafi olarak Türkiye'nin merkezinde yer alması ve jeopolitik avantajları nedeniyle böyle bir tercihin yapıldığı düşünülse de milli iradenin ve milli mücadelenin en üst seviyede verildiği ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı bir yer olarak Ankara'ya başkent unvanının verilmesi son derece önemlidir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi şükranla yad ediyor, Ankara'nın başkent oluşunun yıl dönümünü en içten dileklerimizle kutluyorum. Sayın Başkan, malum olduğu üzere 9 Ekim günü Hatay'ın Belen ilçesinde başlayan yangınlar, orman yangınları rüzgarın da etkisiyle büyümüş ve maalesef yerleşim yerlerini de içine alan çok büyük bir yangına dönüşerek büyük zararlara, büyük acılara sebep olmuştur. Bu yangında 542 vatandaşımız yerlerinden tahliye edilmiş, evleri yanmış ve zarar görmüştür. Toplamda 15 noktada görülen yangınlar güçlükle kontrol altına alınmıştır. Devamında Osmaniye ve Trabzon'da illerimizde de orman yangınlarının meydana geldiğini üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Olaylarla ilgili yapılan tahkikatlarda gözaltı işlemleri gerçekleşmiş. Bu yapılan tahkikatlar neticesinde yangınlarda kundaklama ve terör şüphesinin olduğu düşünülmüştür. Bizler de Milliyetçi Hareket Partisi olarak Genel Başkan Yardımcımız Mevlüt Karakaya Bey'in başkanlığında bölge milletvekillerimizle birlikte bölgede yangın sırasında ve sonrasında vatandaşımızla beraber olunmuş, vatandaşımızın sıkıntılarını yerinde takip etme, yerinde müdahale etme imkanı bulmuş bulunmaktayız.
Açalım lütfen.
Bu vesileyle bu yangında meydana gelen orman yangınında dahli olan ve özellikle terör ihtimali göz önünde bulunularak da dahli bulunanların derhal yakalanılarak hukuken en acı bedeli ödemelerini özellikle buradan talep etmekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 11 Ekim tarihinde Pazar günü Azerbaycan'ın ikinci büyük şehri olan Gence ilinde Ermenistan'ın terörist Ermenistan devletinin özellikle bir apartmanı hedef alan füzeli saldırısında 9 Azerbaycan vatandaşı hayatını, sivil vatandaşı hayatını kaybetmiş, 39 da içinde çocuk ve kadınlar da olmak üzere 39 Azerbaycanlı kardeşimiz de yaralanmıştır. Ben buradan bu saldırıyı şiddetle ve nefretle kınadığımızı ifade ediyor, saldırıyı lanetliyorum. Terörist Ermenistan devletinin gerçekleştirmiş olduğu bu saldırılar, özellikle Moskova'da gerçekleştirilen geçici ateşkes süreci içinde gerçekleşmiş bu saldırılar
Açalım lütfen.
açıkça savaş suçudur, insanlık suçudur. Bu süreç içerisinde Ermenistan'ın sadece Gence iliyle sınırlı kalmayan birçok yere, birçok mahalle, özellikle sivillerin yaşadığı alana benzer saldırıları, füze saldırılarını gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Ne yazık ki bu saldırılar neticesinde Türkiye ve dost birkaç ülke dışında bu saldırılarla alakalı olarak Batı ve uygar, kendini uygar dünya olarak ifade edilen ülkelerden ne yazık ki çıt ses çıkmamakta. Bu sivil kayıplarıyla ilgili olarak Ermenistan devletine karşı tek söz dahi edilememektedir. Bu dünyanın bu ve benzer meselelerde dün Hocalı soykırımında olduğu gibi bugün de bu meselelerde ne kadar ikiyüzlü ve çifte standartlı bir davranış içerisinde olduğunu bir kere daha gözler önüne sermiştir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Azerbaycan'ın işgal altında, Ermenistan'ın işgali altında bulunan Karabağ topraklarında fiilen işgali sona erdirmedikçe herhangi bir ateşkes ve diplomatik çabanın başarılı olamayacağı kanaatindeyiz. Buradan bu süreçler içerisinde yürütülecek veya yürütülmesi muhtemel bütün diplomatik süreçlerle ilgili olarak biz uyarımızı yapmak istiyoruz.
Açalım.
Karabağ, Azerbaycan ordusu tarafından azat edilmeden, kurtarılmadan masada hiçbir çözüm söz konusu olamaz. Masadan çözüm bekleyenin sonunun hüsran olacağını buradan ifade etmek istiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.